İlk günümüz bizim de.
Arkadaşlar Fatih Bey ile tanıştırayım sizi. Ya beraber aynı uçakla gelmişiz Türkmenistan Hava Yolları'yla.
Evet.
İstanbul'u bakalım ne diyecek Vietnam'la ilgili.
Gelmeyin arkadaşlar, gelmeyin. Yani bir Şahin abi var dönerci. Birinci gün tavuk döner, ikinci döneme et döner. Döner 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 yersiniz.
Öyle bir laf vardı hani benim oğlum ne yapar, döner döner bir daha okur.
Benim oğlum bina okur, döner döner yine okur.
Ha ha bak Adil Bey söylüyor, benim oğlum bina okur, döner döner yine okur.
Ben de Adil. <laughs>
Evet, Fatih Bey, başka gelmesinler mi?
Gelmeyin abi.
Aradıklarını bulamazlar mı burada?
Bulamazsınız abi.
Ne aradığın nereden biliyor?
Ama Müjdat Bey ile Gökhan öyle demiyorlardı.
Ya şimdi tercihler değişir abi. Beklentiyle ilgili belki. Ben gelmemelerini diliyorum. Gelmezlerse benim için daha iyi olur. <laughs>
Nereye gitsinler peki? Kamboçya'ya mı?
Olabilir.
Laos'a.
Hayvana kaplıcaları.
Laos yeni modaymış abi. Laos'ta bayağı bir etkinlik var diyorlar. Laoslular acayip.
Burası bana kalsın diyorsun yani.
<laughs>
Anladım seni ben. Başka var mı ekleyeceğiniz?
Tayland zaten vazgeçilmez. Herkesin oraya gitmesi lazım.
Evet.
Tabii.
Evet, Adil Bey'e döndük.
Valla herkesin beklentileri farklı. Ben biraz daha gezgin ruhlu takıldığım için buralardan işte Hacıyan rotasına motor kullanmaya, oradan Halong Bay'da manzara seyretmeye gideceğim. Sonrasında Japonya'ya kadar düşünce var ama bakalım fayda fiyat maliyet hesaplanacak tabii ki.
Beklediğiniz gibi buldunuz mu Vietnam'ı?
Yani benzer yönleri var beklediğimin ötesinde, altında kalan yönleri var. Ama çok da hani belirtildiği gibi ucuz bir yer falan filan diye düşünmeyin.
Ya try very delicious.
Hesabınızı kitabınızı iyi yapmanız gerekiyor.
Evet, parasız pulsuz kalmayın buralarda diyorsun.
Söyleyeceklerim bu kadar. Aynen öyle.
Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Duydunuz. Yürekten ne varsa burada onu ifade etti arkadaşlar.
Ya biraz da böyle şeyler aynalama gibi abi. İnsanın kendisiyle çok ilgili. Yani sen buraya gelirken manevi olarak bir huzursuzluğun var da geliyorsan burada da aynı huzursuzluğu taşıyacaksın.
Yanında olacak.
Yani birisi seni şevklendirip heyecanlandırıp yaşama döndürmeyecek. O iç huzurunu bularak gelmelisin. Anlatabiliyor muyum? Bu hacca giderken hani mental olarak hazır olmayan bir adam gibi bir şey yani.
Evet.
Evet.
Buraya da gelirken o iç heyecanınla, yeni bir şeyle, farklı şeyleri denemekle yolda kaldın diyelim ki motosikletle gidiyorsan o da bir macera. Yani ah niye kaldım?
Arkadaşlar bu arada motosiklet kullanıyorlar Türkiye'de.
Evet.
Bugün hemen bir tane PCX kiraladı Fatih Bey. Beraber geziyorlar.
Yani bunlar da hep bir anı, bir macera. Motosikleti itiyorsun, benzinin bitiyor. Bunun gibi burada da yaşadığın aksiliklere ya niye benim başıma geldi falan diye bakmayacaksın. Yaşama böyle olumlu bakarsan her yerde bir şeyler buluyorsun. Hayat bir macera zaten.
Evet.
Farklı yollardan gidiyoruz sadece.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar sağlıcakla kalın. Dostlarım, Nha Trang'dan günaydın hepinize. Gördüğünüz otel Smile Otel'den sonra kaldığım otel. Burada kalıyorum. 12. katta. Şimdi sabah 7:30 neredeyse. Görüyorsunuz bayağı kalabalık bir grup var. Malezyalı. Otelden ayrılıyorlar sanırım. Ben de şimdi buradan böyle ileriye doğru yürüyeceğim. İleride sahil var, deniz kenarı var. Orada yürüyüşümü yapacağım. Sonra döneceğim. Tekrar denizle ilgili malzemelerimi alıp denize gideceğim. Hadi gidelim bakalım. Bugün ayın 21'i, Pazartesi, Ekim. Yeni bir gün. Hepinize mutluluklar, sağlık diliyorum. Arkadaşlar burası Nha Trang'ın merkezi ve merkezde sağlı sollu her tarafta oteller var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ve binaların altlarında da çeşitli iş yerleri, masaj salonları, marketler. Tam bir gözünüzün önüne getirin. Tam bir Antalya burası. Yürümeye devam ediyorum. Çok dikkatli karşıdan karşıya geçmelisiniz. Araçlar sizi gördüğünde durmuyorlar. Motorlar durmuyorlar. Sizi onları takip etmeniz lazım. Gün içinde hava sıcak oluyor bayağı. Şu anda gayet güzel bir hava var. Bunaltmayan bir hava var. Caddeyi görüyorsunuz. Sağlı sollu ağaçlar. Motorlar kaldırımları işgal etmiş.
Arkada gördüğünüz bina devlet dairesi sanırım. Önünde Vietnam bayrağı, orak çekiç bir bayrak var. Buradan böyle deniz kenarına yaklaştım. Karşıdan karşıya geçeceğim şimdi. Bunu bizzat size yaşatmak istiyorum. Yine deniz ürünleri satan bir restoran. Şurada havuzun içinde kabuklu canlılar var. Karşıda balıkları görüyorsunuz. İstakozlar, kabukluları görüyorsunuz. Karşıdan karşıya geçelim şimdi. Bunu bizzat yaşatmak istiyorum benimle beraber. Trafik burada sağdan akıyor. Bizdeki gibi bu taraftan gelen motorları görüyorsunuz. Ve karşıdan sol tarafa doğru giden trafiği görüyorsunuz. Akan trafiği görüyorsunuz. Şimdi dikkatli bir şekilde karşıya geçmem lazım. Evet, hiç ara yok şu anda. Evet, geçiyorum. Bana selektör yaptı. Şimdi burada ortada bekliyorum. Çünkü sağdan gelen araçları kontrol etmem lazım. Bir boşluk olduğunda atlayacağım yola. Evet, atladım. Geçiyorum. Geliyor, geliyor, geliyor. Kolunuzu kaldırıyorsunuz icabında bu tarafa doğru. Evet. Sağ salim karşıya geçtim. Erken saat olmasına rağmen insanlar burada spor yapıyorlar. Denize girenler de var. Motorlarıyla geliyorlar böyle aileler, karı koca. Dün sabah böyle sağ tarafa doğru gitmiştim. Bugün değişiklik olsun, sol tarafa doğru gideyim. Sol tarafa doğru yürüyeyim. İleriye doğru yürüyemeyeceğim arkadaşlar. Çok komik. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi deniz sakin. Antalya'da da böyle oluyor. Sabahları sakin oluyor deniz.
Hemen kumsalla denizin birleştiği yeri deniz sürekli değiştiriyor arkadaşlar. Bir gün geldiğinizde boyunuzu geçmeyen birkaç metre olabiliyor. Bazen de hemen derinleşen bir yapıda oluyor. Yani sürekli bir değişim var. Hindistan cevizlerini görüyorsunuz. Bunlar kafanıza düşebilir. Tehlike arz ediyor. Dikkat etmeniz lazım. Altından geçmemelisiniz. Evet, bu yürüyüş hattında karşınıza değişik bir bina geliyor. Bunu daha önceden de çekmiştim bu binayı. Böyle bir roketi andırıyor. Resim sergilendiğini söylediler içeride. İşçiler çalışıyor. Sürekli karınca gibi çalışıyorlar. Belediye işçileri onlar. Yine Vietnam bayrağını görüyorsunuz. Burası böyle bir meydan. Bayağı geniş. Sanırım burada çeşitli aktiviteler, bayramlar, törenler yapılıyordur. Hemen arkada mimarisiyle farklılık gösteren bir bina görüyorsunuz. Fransızlar döneminden kalmış olabilir. Resmi bir bina herhalde. Bu bina Nha Trang'ın simge binası arkadaşlar. Orada resim çektirmek istiyorum. Biraz da video çekeyim. Kendimi de göstereyim sizlere. Evet, işte böyle. Sanırım Nha Trang'ın en uzun palmiyesi. O mesafeden Hindistan cevizinin kafanıza düştüğünü düşünseniz arkadaşlar. 10 dakikadır, 15 dakikadır yürüyorum arkadaşlar. Hep denizin karşısında böyle büyük oteller var. İleriye doğru görüyorsunuz. Altlarında da çeşitli kafeler, marketler, restoranlar var. Sabah sporunu yapan bir Vietnamlı.
Coconut 50K diyor. 50 Vietnam dongu. Yani 2 dolar. Arkada Sheraton'u görüyorsunuz. Sheraton meraklısı değilim ama yani dünya devi otel zincirleri de burada. İlerideki otelleri de görüyorsunuz arkadaşlar. En sağda birkaç blok var. O blok çeşitli amaçla kullanılıyor. İşte Airbnb'den ev şeklinde kiraya verenler var. Yine otel uygulamalarından kiraya verenler var. Yani daha çok otel konsepti değil de yani insanlar satın almışlar. Birden atıyorum 20, 30, 40 daire. Orayı kendileri pazarlıyorlar. Arkadaşlar, burada Lin'le tanıştım. Şu anda beni görüyorsunuz. Ona çevirmem lazım. Bir saniye.
Every day I here every day.
There is a beautiful lady here. Her name is Lin. Lin, how are you?
I'm fine, thank you, darling.
What are you doing here?
Yeah.
Are you walking here?
Yeah, I work for the people. Yeah, I can do massage people here.
Yes.
I my job put massage.
Are you happy to meet with me?
Yeah, Yeah, okay. I happy see you.
I am happy too.
Happy.
Thanks a lot. Arkadaşlar, böyle sıcakkanlı bir hanımefendi. Kendisi beni çağırdı önünden geçerken. Oturduk, konuşuyoruz şimdi. Arkadaşlar, Vietnamlı hanımefendiyle konuştuk. Ayrıldım şimdi yanından. Ayrılırken gözlerinin dolduğunu fark ettim. Yalnız yaşayan bir insan konuşacak birisini aradı sanırım. Güzel oldu, sohbet ettik biraz.